Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı ertrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Çocuğumuz var. Buraya dinler. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşsen ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte. Bak gördünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Baharım. Vah. Şuradan geçiyordu. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm. Ama çıkaramıyorum. Psikiyatri Düldüldü çıkaramıyorum a**a <laughs> a**a Beni sen mi iteledin ne yaptın bilmiyorum işte